Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine çok sevdiğiniz kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, filmimiz başladı. Şu anda bir ablamız yatağında güzel bir şekilde uyuyor. Arkadaşlar tam videonun başındayken abla bu uyandı bu arada. Şöyle ben size bir kolonya ikram edeyim. Açın avuçlarınızı. Kolonya almadan Emre Özdemir'in videosu olmaz biliyorsunuz. Kolonyasız olmuyor. Şimdi kolonyamız da güzel kokuyor bu arada. Bu limon kolonyası değil arkadaşlar. Daha kaliteli güzel bir koku yani. Dışarıya falan çıkarken de üstünüze sürebilirsiniz. Yani üstünüze derken şöyle boynunuza falan. Gayet şık ve güzel bir kokusu var. Kolonya deyip geçmeyin yani. Çok güzel kolonyalar var. Neyse. Ablamız uyandı. Arkadaşlar bu arada uzun 15 dakikalık bir film. O yüzden böyle arkanıza yaslanın, çekirdeğinizi, içeceğinizi, yemeğinizi alın, hep beraber birlikte izleyelim filmimizi. Evet, ablamızın kocası sanırım bu. Ne içecek? Su mu? Abi geç kalmış gibi. Çok acele hareket etmeye çalışıyor. Kravat bağlıyor. Abi üstün ütülenmemiş. Bir şey diyeceğim. Niye iki kelam etmiyorsunuz? <laughs> O...
I got it.
Abi biraz sinirli, gergin. Biraz gergin. Neden bu kadar gergin olduğunun farkında değilim, bilmiyorum.
What's wrong?
Nothing.
Work?
Everything is fine.
When will you be home?
Early.
Ne oldu? Evet abi kafası esti bir şey, sinirli uyandı herhalde. Bastı gitti direkt. Hiç iki kelam etmedin lan karınla. İnsan bir öper falan öyle çıkar. Günün enerjisini alırsın yani karından, değil mi? Ona da bir enerji aşılarsın. Yani bilmiyorum ya. Ben mi çok romantiyim? İnsanlar mı çok gergin? Bilmiyorum. Bende de gerginlik oluyor arada ama böyle şeyler yapacağımı düşünmüyorum. Neyse. Kocasıyla eski fotoğraflarına bakıyor şu an. Bu az önceki abla mı la bu arada? Aa, arkandan kapı açılıyor abla. Abla arkandan kapı kapanıyor hatta. Kapı kendiliğinden kapandı. Evet. Ses çıkmadığı için fark edemedi maalesef. Evden taşınıyorsunuz mu? Ha, muhtemelen bu evden taşınıyorlar.
Ne oldu lan? Evin mutfağı mı burası? Mutfağı falan bak ne kadar güzel. Yok la lavabo. Nere lan bura? Ben de şöyle evleri hiç beğenmiyorum ya. Çatısı yamuk yumuk. Bu ne, böyle çatı mı olur? Kafasını çarpacak adam yani. Hangi mimar yapmış bunu? Neyse. Suyu açtı abla. Kendi mi açtı? Kendiliğinden mi açıldı bilmiyorum ama. Evet, su kendiliğinden açılıp kapanıyor sanırım. Yo. Bilemedim şu an. Normal su damlıyor. Tamam, bu gayet normal. Abla da çok garipsemedi zaten bunu. Kalan bir su akmıştır falan filan gibi. Ama bura açılırsa söverim. Suyun rengi niye bu kadar bulanık? Lan! Abla ne yapıyorsun? Alo. Kadın ne yaptı lan? He tamam. Ne yaptığını anlamadım ama he tamam dedim. Niye yaptı öyle bir şey? Neyse. O akşam oldu abla, duştan yeni mi çıktın? Tamam. Alkol alıyorlar şu anda. Akşam yemeği için kocasını bekliyor muhtemelen. Kocası da onu aldatıyordur <laughs> muhtemelen. Gelmediğine göre abla ya bir işi çıkmıştır ya da başka bir şey vardır bilmiyorum ama. Bence sen kendi kendine ye iç ya, boş ver. Kendi başına takılmak da güzeldir arada. Bir beklenti içinde olmak yorar adamı zaten. Evet. Dediğim gibi kalktı gitti geri. Ablamız derin bir yine uykuda. Seni niye sürekli uyurken görüyoruz bu arada, onu da anlamadım. Kocası da geldi. Hoş geldiniz beyefendi. Çok erken teşrif ettiniz. Ya kadın sana neler hazırlamıştı, sen neredesin? Bir öperek uyandır bari. Evet. İnşallah tahmin ettiğim şeyi yapacaktır. Ayağının ucuna oturdu.
Üstüne kapatıyor. Tamam, güzel. Güzel bir hareket. Şu an şeyi düşünüyor. Ben karım için yetersizim. Ben ona yetemiyorum. Ben onu mutlu edemiyorum. Şu an böyle şeyler düşünüyor muhtemelen. Ona yeterince vakit ayıramıyorum. Dedi ve nereye kayboldun lan? Kocan mı lanetli acaba abla? Aha, mum da söndü, geçmiş olsun. Evet, abla uyandı. Ne oluyor lan? Bir şey yok lan omzunda, dur. Allah cezanı vermesin. Abla, aa! Ablanın sırtına hançer saplamışlar resmen. Abla o acı normal bir acı değil he. Biri yaratığın birisi tırnağını geçirmiş oraya resmen. Yani normal insan tırnağı değil o. Başka bir tırnak. Su akmıyor. Abla bir şey diyeceğim, hala acımıyor mu sırtın? Aha. Geçmiş olsun arkadaşlar. Abla sırtındakinin sebebi kapıdaki. Git şu kocanı ara ya, işe yaramaz kocanı. Evet, abla dışarıya bakıyor. Kimseyi maalesef göremiyor. Abla bak. Şimdi sen savunmasız bireysin, tamam mı? Yani senin şu an bu saatte dışarıda tek başına olman biraz sıkıntı. Hani kendini savunamazsın diye söylüyorum. Yoksa istediğin zaman çıkabilirsin. Başına bir şey gelir diye diyorum. O yüzden kocanı da çağırsaydın da hani belki o savunabilir seni falan. Allah belanı vermesin. Abla sakın arkana bakma. Abla sakın arkana bakma. Yani bakarsan çok kötü şeyler olabilir. Evin içine girdi. Vallahi evin içine girdi. Kapıda Aha. Abla. Kocan evdeydi, onu uyandırmak ister misin? Ama kocan da kayboldu gibi, bilmiyorum. Sakin. Sakin, no problem. Ne oldu?
Please pick up. Please pick up.
Oğlum bu herif ne yapıyor ya? Nerede bu herif ya? Evde mi, ofiste mi? Telefonu çalıyor. Karısı arıyor. Muhtemelen.
Brooke?
Peter? Oh my god, oh my god, where are you?
I'm upstairs.
Okay, Peter, you have to listen to me, okay? There's something in the house. I don't know what the hell it is, but it's in the house with you.
Wait, wait, wait. What is this?
Something, I don't know, I can't describe it. I'm locked in the backyard. I need you to come outside.
Brooke, look, I don't know what this is, okay? I can't deal with this right now. It's late and there's just something I need to talk to you about, okay?
Kadına inanmıyorsan var ya senin ağzını burnunu kırarım.
Fuck no, Peter, for once, please just listen.
Muhtemelen inanmıyor. Kadını sinirlendirdi çünkü.
Please just fucking listen to me.
Bak dilinden anlamasam da mimiklerinden anlıyorum.
It's gonna kill you, please.
Ya sen ne mal bir herifsin ya. Sen nasıl kocasın oğlum?
Okay, Peter, whatever you do, don't talk.
Karın zor durumdayım diyor, yaptığın hareketlere bak.
Do exactly what I say.
Sevmiyorsan ayrıl. Millete şu eziyeti çektiriyorsunuz, sinirlendim bak, korku filminde de sinirlendirmeyin insanı ya.
You get downstairs, come through the dining room and the living room. You need to be quick, Peter, but whatever you do, don't make much noise, please.
Aha ev.
Just open the back door.
Evde, evet evde.
Turn into the kitchen.
Evde evde.
Peter, walk slowly. Do you see me?
Mutfağa geldi.
Peter, walk faster.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Peter! Peter!
Allah bela, adam öldü galiba. Adam o kadar laf ettik, adam harbi öldü. Bence yaratık da kadına nasıl davrandığını görünce sinirlendi, adamı yedi. Muhtemelen öyle bir şey oldu. Ya abla sen de buradan girebiliyorsun, niye bekliyorsun ya? Madem buradan bir giriş var, gir kocana yardım et sen de. Ne garip bir çiftsiniz siz ya. Ne oldu? Abla bence şu flaşı kapatmalısın. Aynen. Sakin, yavaş. Şimdi kocan rahmetli oldu galiba. İşin aslı onu gösteriyor. Allah. Abla bu kocanı yedi, sıra sende. Oğlum bu ne lan? Geçmiş olsun. Kocan gitti. Kocan öldü mü bayıldı mı bilmiyorum ama korkudan bayıldı muhtemelen. Çünkü etrafta bir kan yok. Aha yakaladı vallahi, geçmiş olsun. Hayır.
Allah, kadın ölecek. Abo! Bunu da bayılttı. Aha, kocası ayıldı. Lan! Ne yapıyorsun lan kadına? Şerefsiz. Bırak lan kadını. Allah Allah. Tut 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 tut. Hadi tut. Aferin tut. Heh. Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim. Yaratıktan nasıl kurtulacak ki bunlar? Ben şu an onu düşünüyorum ya. Aa. Ne oldu? Kavuştular mı? Oğlum yaratık nereye gitti? Nasıl kavuştunuz siz? Yaratık nereye gitti? Ya abi. Çok garip oldu. Farkında mısınız? Yaratık nereye gitti? Siz niye bu haldesiniz? Niye her şey bir anda normalleşti? Evet, çok duygusal bir an yaşıyoruz şu an korku filmimizde. Yine ilk adımı kadın attı, fark ettiniz mi? İlk adımı kadının attığı ilişki evliliğe kadar gider demişler yani. Bunun ötesi yok. <laughs> Aha. Heh. İşe gidiyor. Kravatı. Heh.
Hey,
Evet.
whatever happens, I promise I.
Evet. Evet. He, böyle konuş. İşe giderken böyle konuş. Götünü dönüp gitme. Lan dur, kulaklığım düştü. Heh, böyle işte ya. Bir de öpücük alacaksın bu. Heh, tamam, devamını biz izlemeyelim. <laughs> Bu şekilde öpeceksin, sonra çıkıp defolup gideceksin nereye gidiyorsan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir film izlediğimizi düşünüyorum. Eğer bu tarz filmlerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.